Merhaba arkadaşlar, Power of Rookies kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Vortex ile Deagle versus Revolver atacağız. Bugün lan İbne gene Revolver'ı bana verdin. Zor silahı bana verdi arkadaşlar.
Oğlum sen demedin mi ben kedi kitlemesi yaparım revolver'la?
Hiç e, hiç kullanmadım bir silah. Bu arada arkadaşlar bugün çekilişimiz açıklanıyor. Muhtemelen bu video attığımızda görürsünüz zaten.
Aynen.
İlerleyen zamanlarda aynen orada açıklanacak.
Instagram'daki iki hesapla da açıklanmış olacak bu arada.
İlerleyen zamanlarda gene bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. Yapım hazırsan aynen.
Aynen. Önümüzdeki hafta olacak. Bu hafta değil ama önümüzdeki hafta.
Aynen. Hazırsan versus şey ve ah yanlış yazıyorum.
Bak sana.
Reset kanka, başlayalım o zaman.
At bakalım, başlayalım hemen.
Reset bir enter. Kanka ben bunu hiç ben bunu daha önce hiç oynamadım ha bu arada. Bir ilk defa.
Kanka bomba alamıyoruz değil mi?
Yok yok ama gel. Ben yok ben almadım ki.
Ama sen de alabiliyorsun ya. Ya normal şartlarda alabilirsin ya.
Ha. Oğlum bu basılı siktir.
Baksana yedim ya.
Bu yürürken sekmiyor kanka, onu ben bir tek biliyorum.
Vallahi yedim bir şeyden.
Yürürken sıkabiliyorsun bununla. Öyle bir güzelliği var bu silahın. Ama işte böyle geç tepki veriyor amına koyayım ya. Nerede biz?
E sağ tıkla zınk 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 zınk.
Sağ öyle mi vuruyor? Aa bilmiyordum lan. Dur onu ben bilmiyordum kanka.
Bilmiyorsun ama G G oluyorsun.
Deagle. Tamam tamam o zaman öyle oynayayım.
Bu el ben revolver alayım mı lan? Bir tur.
Ha tamam al.
Bir kere bineyim lan.
Al.
Eskiden öyle yapardık ya kanka.
Ne yapardık?
Bis- Bisiklete. Milletin olurdu bisikleti, bizde olmazdı mesela.
Gel.
Çok eskiden.
Yo benim hep vardı. Amına koyayım.
Ah be kadam be.
<laughs> Sen fakirsen ben ne yapayım oğlum?
O eskiden de oğlum, o işler geçti.
Bende hep vardı kanka. Bende bilgisayarım da vardı, şeyim de vardı. Her bir bokum vardı benim amına koyayım.
Oy, mermim bitti kadam. Bak şimdi bak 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 ne yapıyorum bak.
Mahallede mahallede tek bisiklet olan bendim oğlum. Tek ben.
Sen o kimseye bindirmiyordun değil mi bisikletine?
Yo veriyordum çocuklar hep biniyordu.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Amına ne? Amına koyayım. Aa ben bitmiş.
Kafam görünüyor mu?
Gel bış gel. <laughs> Benim de mermim bitti.
Ka- İki, iki mermim var, iki iki.
Siktir. Benim de otuz dört yok.
Sen naneyi yemedin mi?
Salak. Mal.
Bış bış.
<laughs> Arkadaşlar bu adam hakikaten ne al? Elinde bombam var, her bokum var. Niye vurmadın beni ya?
Bomba atmak yasak dedin oğlum.
Ne niye aldın o zaman?
Yoksa ben seni harcamıştın ki. Aldıktan sonra mı muhabbet döndü geçen el?
Al attım. Tamam. Ya öyle kanka işte. Herkese veriyorduk amına koyayım.
Arka bu bencil. Bencilleri istemiyorsanız G G yazın bana. Biz bencil istemiyoruz.
Bu uzaktan vurmuyor ha, haberin olsun senin de. Yo vuruyor lan.
Oza seksen beş gitti, on beş canım var.
İlk vurdu.
Bana burada hikaye uydurma.
Amcık o zaman seksen beş varsa al amına koyayım, doğru diyormuşsun kadam.
Siktir git.
Benim küçükken bir arabam yoktu oğlum. Cep, te cep telefonum vardı, sıfır nokta Facebook'a girerdim oradan. Hatırlıyor musun sıfır nokta Facebook?
Sıfır nokta Facebook mu?
Aynen.
Aga pıt gözyaşım pıt etti şu an, biliyorsun değil mi?
<laughs> Şeydi onunla ya. Ben lan bir tane kızla konuştum bir kere orada, tamam mı?
Amına koyayım, ben de bizim arkadaşlara diyorum. Kanka diyorum, ben de köydeyim o zaman.
Bu sen misin kanka?
Ha yok yok şey diyorum lan. Kanka diyorum şu kıza bakın amına koyayım nasıl biri diye. İlk defa mı kız bana mesaj atmış.
Hı.
Neyse amına koyayım öldün.
Sana birisinin ilk mesaj atması çok saçma değil mi?
Ha saçma amına koyayım, bana da öyle geldi.
<laughs>
Neyse kanka bu baktı amına koyayım. Daşak baktım gülüyor herkes, dedim ne oldu? Okulun en çirkin kızı gelmiş amına koyayım. Kız bir de buluşmaya.
E, fotoğrafını görmedin mi sen?
<laughs> Yani okulda tanıyordum İrem diye bir kızdı amına koyayım. Görmez olaydım. Ya bıyığı vardı kanka.
Ha.
Yani daha kaç? dört beşte mi ne gidiyor?
Büyük ne alaka oğlum?
Ne? Vardı amına koyayım.
Abi sen pite ne ara geçtin gözünü seveyim, ben çıkmayacağım ya.
O zaman o zaman şeydi kanka.
Ne?
O zaman herkes hormonluydu amına koyayım. Bıyıklar mıyıklar havada uçuşuyordu.
Onunla alakası sende yoktu be eskiden.
Lan kızlarda vardı, kızlarda.
Siktir git. Ha, onlar da vardı oğlum.
Kızlarda vardı oğlum, kızlarda. Bizim zamanımızda eskiden amına koyayım. Bizim okulda çok vardı.
Aha, nerelerde yetişmişiz?
Lan bize bir tane çocuk vardı Atakan diye.
Hı.
Kanka bir bıyık vardı çocukta var ya. Ataşehir İlk Ocaklar'ın başkanıydı resmen. Daha ikinci lan ikinci.
Oha.
Valla bir terliyordu, bıyığı akıyordu. Hoca kıskanıyordu lan. Okulda hep şey yapıyorlardı ona.
Hocada yok ha o kadar şey.
Ney? Ha, aynen.
Bıyık.
Amına koyayım hep ke- kesme istiyorlardı çocuğa.
Baksana şu işe. Çocuğu bir de oğlum e, utandırmışlar lan. Ben olsam utanırdım şahsen.
E kanka ne yapacaksın o zaman, böyleydi ki amına koyayım. O zaman daha güzeldi.
Baksana şu işe.
Amına koyayım bizim sınıfta neler vardı neler ya. E, e, o zaman iki bin beşte elli lirayla gelen vardı lan okula amına koyayım.
Oha!
Vallahi yemin billah kanka kızı.
Benim bir anım vardı. Onu ben daha sonra anlatmak istiyorum.
Ney?
Şimdi e, biraz gözyaşımız daha fazla pıt etmesin diye.
Çok amına koyayım.
Onu şimdi söylemek istemiyorum ama hiç vuramadım mı? kırk beş vurmuşum.
elli beş liram var. Ney?
Bir Deagle iki hit nasıl kırk beş yapar ki? Bir dakika, matematik yok.
Matematik bozuk oğlum. Bu oyunun her şeyi bozuk artık. <laughs> Oyunun.
Aynen öyle. Matematiği her şeyi bozmuş. Gaben getiriyor, uygulama getiriyor, şey bir şey yapıyor, betasını sürüyor. Hileler diz boyu lan, hileler at koşturuyor lan bunu.
Hala. Şeye girdim az önce amına koyayım. Az önce şeye girdim, ditmeçe girdim amına koyayım. Tam bir hile yuvası. Adam durmuş, beş kişi aynı anda vuruyor.
Ee, şey mi? Serverlara mı?
Ha, beş kişi aynı anda M dört almış gavak birinde.
Rezillik. Rezillik, Kur'an çarpsın rezillik.
Amına koyayım orada hile. Orada hile açmanın ne mantığı var ki? Bir hiç mantığı yok. Hani orada hile açsan ne olacak, açmasan ne olacak?
Hiçbir mantığı yok. Or olmuş kanka.
Amına koyayım. Al.
Hadi yedin headshot.
Mal bak bak. Hadi sen Deagle var amına koyayım. Ben ilk defa oynuyorum abi silahla.
Ya ilk defa deme be oğlum be.
Vallahi yemin ederim ilk defa. Yeminle ilk defa oynuyorum.
Yalancı.
Yalancı dilenci. Asiktir.
Ben de sende A P varmış gibi pikliyorum ya.
Vallahi ne yapıyorsun? Dört mermim var lan bun be. Asiktir be. Yeşil cross altmış iki mi vurdum?
Oh. Dört merminin avantajını kullandım ya.
Şu cross'un rengi değişeceğim ben. De şey yapıyorum amına koyayım.
Ne?
Ee, sen de adına. Ay, yadırgıyorum kanka.
Değiş oğlum bu adam öyle.
Yok bu map'te yadırgıyorum ya. Ha das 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 al sana dust. Aa ölmedi.
on, on iki can kanka.
O zaman one tap atmazsan öldün. Kanks.
Duvar arkası yersin.
Dedi ve duvar yedik ya.
Bu silah güzelmiş lan bu arada. Bak bunu yürürken yürürken vurabiliyorsun kanka.
Esene.
Çok
Vuramıyorsun aga, hiçbir yere vuramıyorsun.
nasıl vuramıyorum? Bak al.
Arkadaşlar revolver kullanmayın, pişmanlıktır.
Al.
Çünkü niye takım arkadaşınız rekabetçi size bir sövüş yapar.
Oha.
Uy.
Balık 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 balık. Balık vuruş amına koyayım bu.
Bak hiçbir şey söylemiyorum bir daha, elim ayağım tutuldu.
Tamamen tamamen şans.
Öyle bir, öyle bir vuruş yaptım.
E ne don't
Xantares görse nane yemişti bu zamana kadar.
respect. Al sana respect amına koyayım. Geliyorum ben.
Rest in peace. Come on.
Rest in peace. Dur lan.
Yedim bir hit. Bunu da yedim.
Sen yedin mi?
Yedim.
Yedim aynen. Siktimin silahı hızlı vursana. kırk iki.
E sağ tık yap, beni bir korkut, sonra normal vuruşuna geç.
Sağ tıkla şey düzgün gitmiyor ya.
So.
Farklı gidiyor biraz.
Düzgün gitmiyor zaten muhabbet oğlum. İkisinin arasında bir fark olması gerekiyor ki sağ tıkı yapsınlar, değil mi?
Var var. Var var fark bayağı var. Ne biraz amına koyayım, bayağı var.
Öldün. üç, iki, bir.
Çok. Bak yürürken vurdum mesela.
Smoke.
Bir daha.
Harbiden naneyi yedim bu arada. Kaç canım var bil, tahmin et.
Ben sen şunu.
Elimdeki naneyi sana vereyim.
Naneye mi dalgaya mı?
Hmm. Güle güle.
Kanka yeminle bu amına koyayım, yeminle ben vurdum ya.
Vurmadın kanka.
Lan geldi mermi sana.
Bu arada benim bir duyurum var.
altmış dört, altmış dört tek amına koyayım. Ne?
Benim bir duyurum var.
Neymiş o diyorum?
Ben ee, envanter diziyorum şu an.
Aha.
Gerçi olan birçok envanterimde şeylerim vardı da. Harbi harbi em- Oğlum bir dakika, bir şey diyorum, sözümü kesiyorsun ya.
Yedin amına koyayım. Ha tamam söyle. <laughs>
Envanter diziyorum. Efsane bir şey geliyor. Ama var ya. Nasıl diyeyim sana?
Ney? Nasıl?
Aşık olursun be.
O derece.
Ben dersin bu şeyi bulamamışım bu zamana kadar.
Kim niye tutuklu?
Bu duyguyu daha önce niye tatmadım dersin.
Hı.
Yakında karşılaşacaksınız diyelim ve sana da geçmiş olsun.
Aynen öyle.
Çaktım. Easy peasy. Vortex her zaman yener.
Arkadaşlar like atın, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
Takipte kalın. Çekilişler devam edecektir.
Gelecek, bay bay.
Görüşmek üzere. Bye bye niggas.